Noel'in hemen ardından yani 26 Aralık'ta kutlanan Boxing Day İngiltere'ye özgü gibi görünse de aslında dünya çapında farklı kültürlere uyarlanmış çok özel bir gün. Noel olmadan Boxing Day olmaz diye düşünebiliriz. Peki bugünün adının nereden geldiğini hiç merak ettin mi? Öncelikle hemen söyleyelim, Boxing Day'in adı boks sporuyla hiçbir şekilde alakalı değil. Aslında bu isim Victoria dönemi İngiltere'sinden geliyor. Boxing Day, Kraliçe Victoria döneminde zenginlerin hizmetlilerine ve fakirlere teşekkür etmek için küçük hediye kutuları hazırlayıp verdikleri bir gelenekten geliyor. Bu kutulara Christmas Box adı verilmiş. 26 Aralık hizmetkarların tatil yapıp kendi ailelerine Noel kutularını götürdükleri günmüş. Kiliselerde de yıl boyunca toplanan bu bağışlar Noel'de fakirlere dağıtılmak üzere kutulara konurmuş ve bu kutular Noel günü açılıp bağışlar ertesi gün yani Boxing Day'de ihtiyaç sahiplerine verilmiş. Bugünlerde ise bu kutu geleneği pek kalmadı ama hala yaşça bizden büyük olan tatlı insanların gazete dağıtıcılarına ya da postacılara küçük hediyeler verdiklerini görebiliyoruz. Boxing Day İngiltere'den çıkıp Avustralya, Yeni Zelanda, Güney Afrika ve Kanada gibi ülkelerde de benimsenmiş. Avrupa'nın bazı bölgelerinde, örneğin Almanya, Macaristan, Polonya ve Hollanda'da da ikinci Noel günü olarak bazı durumlarda kutlanabiliyor. Hatta İrlanda ve İspanya'nın bazı bölgelerinde bugün Aziz Stephen günü olarak tanınıyor. Bir zamanlar Noel gününde futbol oynanırken bu gelenek 1957 yılında tamamen Boxing Day'e taşınmış. Artık 26 Aralık İngiltere'de futbol severler için tam bir şölen günü. Premier Lig maçlarıyla dolu bugün futbolun adeta bir parçası haline geldi. Günümüzde Boxing Day daha çok büyük indirimlerle, alışveriş çılgınlığıyla ve ailece geçirilen keyifli anlarla özdeşleşmiş durumda. Şöyle bir detay var. Eğer 26 Aralık hafta sonuna denk gelirse pazartesi günü tatil ilan ediliyor. Boxing Day'in tarihine baktığımızda aslında oldukça anlamlı ve insani bir geleneğin izlerini görüyoruz. Fakirlere yardım etmek, hizmetkarlara teşekkür etmek, kilise bağışlarını paylaşmak gibi güzel niyetlerle başlanmış bir gün. Fakat günümüze geldiğimizde bu anlamının büyük ölçüde kaybolduğunu söylemek mümkün. Bugün Boxing Day denildiğinde akla genellikle büyük indirimler, alışveriş çılgınlığı ve tüketim geliyor. İnsanlar sabahın erken saatlerinde mağaza kapılarında kuyruklar oluşturuyor. Bir ürünü alabilmek için birbirleriyle yarışıyor. Bu durum aslında tatilin ruhundan oldukça uzak. Çünkü günün asıl amacı yardımlaşma, paylaşma ve dinlenme iken modern dünyada daha çok kapitalist sistemin bir aracı haline gelmiş gibi görünüyor.
Tabii ki bu değişimin tamamen olumsuz olduğunu söylemek haksızlık olur. İndirimler birçok insan için ihtiyaçlarını karşılamak adına güzel bir fırsat yaratıyor. Ancak alışverişin bu kadar ön planda olması günün eski anlamını gölgede bırakıyor. Eskiden bir teşekkür ve paylaşım günü olarak kutlanan gün şimdi daha çok tüketim odaklı bir etkinliğe dönüşmüş durumda. Geleneksel bayram ve tatil günü modern çağda benzer bir dönüşüme uğradı. Noel'in kendisi bile buna örnek. Eskiden dini ve ailevi bir anlam taşıyan Noel günümüzde hediyeler, reklamlar ve alışverişle özdeşleşiyor. Nerede o eski Noeller demeyeceğim tabii. Bu konu beni oldukça aşar. Lafı daha fazla uzatmadan bugünü nasıl verimli bir şekilde değerlendirebilirsin bir bakalım. Boxing Day özellikle mobilya, beyaz eşya ve outlet ürünlerinde büyük fırsatlar sunuyor. Özellikle Londra'da alışveriş yapmak istiyorsan Westfield gibi kapalı alışveriş merkezleri harika seçenekler. Regent Street ve Oxford Street gibi caddelerde de büyük mağazalar seni bekliyor. Şık bir alışveriş deneyimi istiyorsan Bond Street ve Covent Garden'daki lüks mağazalara da göz atabilirsin. Bu arada Boots Boxing Day'de güzellik ve bakım ürünlerinde harika indirimler sunuyor. EasyJet Boxing Day'de genellikle %20'ye varan indirimlerle uygun fiyatlı uçuşlar sunuyor. Bu indirimden yararlanarak Avrupa'daki farklı destinasyonlara bütçe dostu bir tatil planlayabilirsin. Boxing Day'de çalışanların da tatil yapıp dinlenebilmesi için birçok büyük mağaza kapalı olmayı tercih edebiliyor. Mesela John Lewis mağazalarının hepsi ve çoğu Waitrose süpermarketi o gün kapalı oluyor. Aldi, Noel ve Boxing Day boyunca tamamen kapalı. The Range ve Wilko da tüm şubelerini kapatma kararı almış. Boxing Day sadece alışverişten ibaret değil demiştik. Londra'da bu tatil sezonunda gezip görebileceğin harika yerler var. St. Paul Katedrali'nin kubbesine çıkmayı düşünebilirsin. Westminster Abbey'e gideceksen gitmeden önce bazı bölümlerin ibadet nedeniyle kapalı olabileceğini unutma. Eğer dedektif hikayelerine meraklıysan Sherlock Holmes Müzesi tam senlik. Somerset House, Noel döneminde buz pateni yapmak için harika bir yer. Hyde Park'taki Winter Wonderland kış ruhunu tamamen yaşatır. Luna Park, buz pateni, Noel pazarlarıyla dopdolu bir gün geçirebilirsin. Huzurlu bir yürüyüş için kraliyet parklarını değerlendirebilirsin. Hyde Park, Regent's Park ya da St. James's Park'a uğrayabilirsin. Kew Gardens kış atmosferi için eşsiz bir yer. Üstelik ışık gösterileri de büyüleyici oluyor. Boxing Day'de restoranlar genellikle yoğun olur. Bu yüzden rezervasyon yaptırman çok önemli. Open Table uygulaması da kullanarak gitmek istediğin yeri ve saat aralığını filtreleyip rezervasyonunu çok kolay bir şekilde yapabilirsin. İngiltere'nin en iyi kahvaltı mekanlarını listeleyen Brunch in the UK sitesi 2024 yılı Boxing Day için de bazı kahvaltı mekanlarını önermiş. Boxing Day'de futbol geleneğinden biraz bahsettim. Bugünü İngiliz pub kültürünü deneyimleyerek de geçirmek isteyebilirsin. Benim favorilerim Holly Bush ya da Churchill Arms.
Ama Time Out tarafından 2024 yılında en iyi 50 pub açıklandı. Bu 50 pub içerisindeki ilk 10'a da gitmek isteyebilirsin. Bu arada ilk 50'yi belirlerken İngiltere'nin pub kültürünü koruma ve bu şehirdeki daha az bilinen bağımsız barlara dikkat çekme isteğiyle yola çıkmışlar. Bunu da belirtmek isterim. Noel günü yani 25 Aralık'ta ulaşım tamamen duracak. Londra metrosu, DLR, Overground, tramvaylar, nehir otobüsleri, teleferikler ve National Rail hizmetleri çalışmayacak. Yani Londra dışına çıkmak istesen de bunun için bir tren bulamayacaksın. Sadece taksi, özel araç kiralama gibi hizmetlerden faydalanabilirsin. Ayrıca her köşede bisiklet kiralama ve elektrikli scooter da bulabilirsin. Boxing Day'de metro hizmetleri çok çok kısıtlı. Bazı hatlar tamamen kapalı olacak. O yüzden bugün kullanabileceğin en iyi toplu taşıma aracı otobüsler. Sabah 5.30 civarında hizmet vermeye başlayacaklar ve gün içerisinde aktif bir şekilde çalışacaklar. Çoğu tren hizmeti de çalışmayacağı için havaalanı transferlerini iyi planlaman gerekiyor. Taksiyle gelmek bir seçenek. Bu dönemde seyahat etmeyi planlıyorsan National Rail ve TfL web sitelerini detaylı bir şekilde önceden kontrol etmeni tavsiye ederim. Ayrıca TfL Go uygulamasında güncel duyurular yayınlanıyor. Uygulamayı da indirebilirsin. Ulaşım gözünü korkutmasın. Londra'yı yürüyerek keşfetmek harika bir alternatif. Şehir merkezinde birçok yer birbirine yürüme mesafesinde zaten. Bisiklet severler yine bisikletle Londra'nın her köşesini keşfedebilir. Konakladığın yere yakın yerleri keşfetmek de ulaşımı kolaylaştırır. Mesela otelinin ya da evinin çevresindeki restoranları ve mağazaları araştırabilirsin. İçeriği beğendiysen beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Cheers!